Bergama Eğiller Köyü Yortanlı Barajı'ndan herkese günaydın. Bugün böyle sürpriz bir kamp yapalım dedik. Bursa'dan gelen kamp arkadaşlarımız buraya gelmişler. Sağ olsunlar bizi de davet ettiler. <laughs> Hiç akılda gönülde yokken nasıl olsa bugün tatil deyip şöyle iki karavan şeklinde geldik. Çok keyif aldık. Gecesi çok güzeldi. Burada çok yakında 2-3 tane baraj var. Hani hangisinde keyif yapabilecekseniz geçebiliyorsunuz. Sizi hiç rahatsız eden olmuyor. Doğası çok güzel. Şu karşıdan Kınık'ın ışıkları görünüyor. Bir tane misafirimiz geldi sadece. Köye yürüyüş yaptık. Baraj olduktan sonra köy göçmüş. Sadece yaşlı nüfus kalmış. O da işte 45-50 hane anca kalmışlar. Ama çok güzel, çok sakin, çok huzurlu. Pelikanlar var. Ben hiç pelikan görmemişim. <laughs> Hep flamingo ile karıştırıyormuşum pelikanlar olduğunu. Çok güzel böyle suyun üzerinde çok keyifle yüzüyorlar, uçuyorlar. Suya paralel şekilde çok güzeldi izlemesi gerçekten. Olur da bu taraflara yolunuz düşerse bu İvrindi Bergama yolu üzerinde Eğiller Köyü'nün orada Yortanlı Barajı diye. Köylü çok sıcakkanlı. Şöyle küçücük bir köy zaten. Yürüyüş yaptık. Yalnız burada köyde ekmek satılmıyor. Hani olur da bu tarafa yolunuz düşerse ya şuradan hemen tepenin arkasında 3 kilometrede Ayazkent var. Ya o taraftan alıp gelin ya da hazırlıklı gelebilirsiniz. Sağ olsunlar ekmeğimizi paylaşalım dediler ama onlar da gidip aldıkları için biz yanımızdakilerle idare ettik. Sizin de bilginiz olsun. Herkese keyifli kamplar diliyorum.